Abi, güzel bir çilingi tezgahım var ve burada bir yandan tesbih satarken de bir yandan da ümmetin kurtuluşu, insanların hidayete ermesi için gayretli bir çalışmam var. Bunu sosyal çevremden tanıyoruz elhamdülillah.
Teşekkür ediyorum Ramazan abi.
Ondan sonra şimdi son süreçte hani Allah ayetinde diyor fe eyne tesebbuhun. Nereye bu gidiş? Bu toplumun gidişatı, ümmetin durumu, ahvali nedir ondan sonra? Müslümanım diye Müslümanlık iddiasında bulunan insanların içinde yaşadıkları durum nedir? Yani bunun bir tespitini yaparsak ne dersin?
Özellikle AK Parti ile birlikte yaklaşık 15-18 yıllık süreçte maalesef Türkiye'de dindarlık kavramının içi boşaltıldı. Türkiye'de dindarlık dendiği zaman camiye giden, namaz kılan, oruç tutan, hacca giden, tesbih ve Arap elbisesi giyen insanlar kastedilmeye başlandı.
Kıyafeti gel.
O yüzden Türkiye'de son zamanlarda ateizm, deizm de maalesef çoğalmaya başladı. Özellikle İmam Hatip'teki çocuklarımız, arkadaşlarımızın çocukları arasında da maalesef ateizm, deizm modern Müslüman olmadığı için bu tür sapkın akımlar çıkmaya başladı. Yani biz dindarlık dediğimiz zaman işte bu namaz kılıyor, oruç tutuyoruz ama bir türlü ahlaktan bahsetmiyoruz.
Evet.
YouTube kanallarında, bazı sitelerde efendim çocuklarınızı sabah namazına kaldırın ifadelerini veren hoca efendiler var. Ama bir türlü o sohbetlerde ahlak yok. Allah Resulü'nün peygamberlik öncesi lakabı Muhammedül Emin'di. Ve bu ismi ona düşmanları takmıştı.
Emin olan insan, güvenilir insan.
Yani Müslümanlar takmamıştı, müşrikler takmıştı bu ismi ona.
Evet.
Bence hem ister Türkiye'de ister dünyadaki Müslümanlarda olsun ahlak sorunsalı olduğuna inanıyorum. Eğer Müslümanlar ahlaklı olursa, erdemli olursa, bir örnek üzerine vermek istiyorum. Çin'deki iş adamları diyor, Türkiye'deki iş adamları bize geliyor diyor, bize çakma ayakkabılar yapın.
Evet.
Çok kalitesiz olsun ama üstüne kaliteli markaların ismini yazın.
İsmini yazın.
İş sözleşmesi bittikten sonra domuz eti olmayan lokantalara bizi götürün.
Ne kadar handikap, çelişki değil mi?
Bu çelişkidir bu.
Evet.
Yani kimliklerimizde Müslüman yazıyor ama hayatımızda İslam yoktur, Müslümanlık yoktur. Bizim önce nitelikli Müslüman olmamız gerekiyor. Ahlak. Yani ben ahlakı tamamlamak için gönderildim.
Bizim toplum olaraktan şöyle bir sıkıntımız vardı değil mi? Hani biz güzel örnek, güzel Müslüman oluşturamıyoruz. Etrafımızdaki insanlar dışarıdaki yanlış yapan hocadan, yanlış yapan alimden, yanlış yapan bir başka dinle bağlantısı olan Müslümanları örnek veriyor ve işte Müslümanların portresi budur demeye getiriyorlar.
Evet, evet,
Oysa bizler gerek İslami hassasiyetimiz olan Müslümanlar veya bazı başka izimlerin peşinden giden insanların ortaya güzel bir örneklik koyması lazım.
evet, evet,
Müslüman örnekliğinin portresini çizmesi lazım. Müslüman nedir? Kendisinden eminilen, güvenilen, kendisini her şekilde orada rahat hissettiği bir yerdir Müslümanın karşısında.
evet, evet,
Ama maalesef bu özelliklerimizi yitirdik. Bununla birlikte tabii vahiyden uzaklaştık. Kitaptan uzaklaştık.
evet,
Ondan sonra peygamberin ortaya koymuş olduğu modelliği uzaklaştırdık hayatımızdan.
evet, evet.
Tamamen dünyevi hırsların peşinden koşan bir halk kitlesi oluştu. Yani gerçekten bu çok önemli dediğiniz gibi bu örneklik.
Ben yine bir hadis üzerinden gidelim. Ebu Zer el-Gıfari Allah Resulüne 3-4 tane soru arka arkaya sorar. Bir Müslüman korkak olabilir mi? Diyor evet. Bir Müslüman fakir olabilir mi? Evet. Bir Müslüman hırsızlık yapabilir mi? Evet. Son soru, bir Müslüman yalan söyleyebilir mi? Asla. Yani Mekke dönemi.